Selamun aleyküm. Bu kim lan? Teki ne haber? Tekiye bak lan, hemen teki tuttu. Bekle tekicimden orada. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Brawl Stars'a girdik. Sizlerle bugün arkadaşım Ömer'le oyun oynayacağız. Ama tekli değil. Çünkü ben çünkü ben onun telefonunu da bilmiyorum, ne bileyim işte. Yanında da değilim olan filan. Bunu alalım abicim. Bakın bu arkadaşım Ömer Tomar yedi yüz elli üç yatıyor ya o. Arkadaşlar benim kulübüm. Yorumlardaki yan kişilere bu kulübü atarım. Girersiniz. Ama üç bin yedi bin K yatarsanız kulübe girersiniz. Ya da bin K yatın girersiniz. bin K. Çünkü üç yüz yedi bin falan filan unutursunuz. Abi bin K yatarsanız size bu kulüp isteği falan gönderirim. Ama gereken kupa yüz olması gerek.
My fizzle is ready to sizzle.
Arkadaşım Ömer beni hemen de yaptı.